Fatma, niye ağlıyorsun kızım? Ha? Bak kısmet ayağına kadar gelmiş. Ağlayacağına akıllı ol. Kafanı kullan biraz.
Sen neler diyorsun yenge?
Ne diyorsun Fatma? Kötü bir şey mi diyor? Kızın başına talih kuşu kondu. Akıllı ol diyorum. Kafanı kullan diyorum. Yavrum. Bak senin şuncacık yaşında başına gelmeyen kalmadı Fatma. Yetmedi mi? O beş parasız köylü parçasına varacağına koskoca beyin hanımı olacaksın kız. Ha bak aklıma bir mani geldi. Ne diyor, ne diyor? Dur. Heh. Al dedim, al dedim. Bu gecede kal dedim. Ee, geçtim aşktan, sevgiden. Bir beye vardım. Her gece bal yedim, börek yedim. <laughs> Kız.
Yenge. Yenge bak o bey dediğin adam evli ha. Karısı var. Üstelik zavallı kadıncağız hasta.
Kız işte kendin diyorsun. Kadın hasta. Fatma, doktorlar bir iki aya kadar ölür diyorlar. Kız, koskoca konağın hanımı olacaksın sen. <laughs> Bir elin yağda olacak, bir elin balda olacak. Yediğin önünde, yemediğin arkanda olacak Fatma. Yavrum. Ah. Sevda dediğin ince bir rüzgar. Başını şöyle okşar geçer yavrum. Ama böyle bir kısmet insan ayağına her zaman gelir mi? Bak sen beni dinle. Akıllı ol kız.
Yenge, senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu Allah aşkına? Ayıp denen bir şey var ya. Günah denen bir şey var. Sen nasıl düşünüyorsun bunu? Nasıl diyebiliyorsun bana?
Fatma, ben mi düşündüm bunu? He? Bey düşünmüş, amcan da seni istemiş. Biz ne diyeceğiz şimdi? Koskoca beyden hesap mı soracağız? Sen niye bu kızı istiyorsun mu diyeceğiz? Adamın bir bildiği var elbet.
Ölürüm de varmam ben ona.
Güzel kızım. Kara kızım benim, güzel kızım. Fatma, yavrum bir tek sen olsan tamam. Biz ne yapacağız yavrum? Kamuran Bey'in dediğini duydum. Sen bu işi edemezsen bizi konaktan kovacak adam. Ya Fatma ne yapacağız biz bu karda kışta yavrum? Sokaklarda mı yatacağız? Ha, amcam ben Şerife ne yaparız? Ha?
Yapamam. Yapamam yenge.
Bana bak Fatma. O Elif Hanım'a güveniyorsan hemen vazgeç bundan. Ha, ne oldu? Ha, ne oldu? Seni bayrama verecekti, ne oldu? Geldi Kamuran Bey engel oldu. Ha? Bak kızım, bak yavrum. Kulağını aç beni iyi dinle. Sen buraları bilmezsin. Buraların eskilerini bilmezsin sen. Burada Kamuran Bey'in sözü geçer. Necip Bey'e bakma. O bir gün var, bir gün yok. Zaten ayağı çukurda. Görmüyorum onu, adamın yüzü bembeyaz. Kamuran Bey'e bak, zobuduk gibi. Fatma, hadi bizi düşünmüyor. Kendini de düşünmüyor. Ömer'i de mi düşünmüyor yavrum? Ömer'im, Ömer, Ömer'im. Nefes alamıyor çocuğum, yavrum. Sabi. Onun canını da mı düşünmüyor yavrum sen? Bak sen akıllı kızsın. Bunu iyice düşün taşın. Kamuran Bey'in dediğini duydun. Yarına kadar mühletim var. Ömer'i düşün yavrum. Hadi bizi düşünme, Ömer'i düşün. Bana bak. Bu konuştuklarımızı kimseye söyleme, tamam mı? Ha? Vallahi bak sen de rezil olursun, biz de rezil oluruz. Şerife'ye de bir şey deme. Konaktan tek kişiye bir kelime etme, tamam mı yavrum? Tamam mı kızım benim? Tamam mı kara kızım?
Amcam ne diyor bu işe yenge? Öyle dedi yani.
Ne desin kızım? Zoruna gitti tabii adamın. Kamuran Bey öyle deyince. Amcan da çok üzülüyor Fatma. En çok da Ömer'e üzülüyor. Ah benim oğlum diyor, oğlum diyor. O benim diyor, oğlumdu diyor, Ömer'im diyor. Ben şimdi onu diyor kara toprağımı vereceğim diyor. Ne yapsın adam? Bey öyle deyince kahretti. Ah dedi, ah dedi. Benim elimde biraz para olsaydı dedi. Ben buna heder miydim dedi yavrum. Ama nerede? Nerede kızım, nerede? Biz yıllarca karın tokluğuna yıllarımızı, ömrümüzü heba ettik bu hünkâr oğulları için.
Ne yapsın adam? Utancından dağa taşa vurdu kendini. Mecnun oldu adam, Mecnun. Senin karşına da çıkamıyor.
Amca,
Ha kızım?
bugün olanlardan haberin var değil mi? Kamuran Bey'den.
He var.
Ben de onu konuşalım diye geldim amca.
He. Ş- kızım biliyorum ben de bu hiç iyi bir vaziyet değil ama
Sen ne diyorsun bu işe amca?
ben ne?
Ha, sen.
E, ş-
Biz bu konağa geldiğimiz günden beri bize dedin ki amca baba yarısıdır dedin.
he.
Beni de babanız yerine sayın dedin.
He kızım.
Ben de şimdi sana diyorum ki bey hasta karısının üstüne beni kuma yapacakmış diyorum. Sen ne diyorsun bu işe diyorum. Baba.